Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle zam konusu gündemini koruyan ve hala hayati bir şekilde yapılmasını beklediğimiz bir konu. Tabii ki toplumdan gelen sese, toplumdan gelen bu reflekse cevap vermek gerekiyor. Şunu söylemek istiyorum. Emekliler zam alacaklar ve bu zamla birlikte, evet bu zamla birlikte çok daha iyi imkanlara kavuşacaklar. Emekliler zam alacaklar. Tabii ki bu güzel ve olumlu adım gerçekleşirse hükümet de burada tabii ki bir zafer kazanacak. Emeklinin kazanmasıyla kaybedeni olmayan bir dönem yaşayacak hükümet. Yani hem emekli kazanacak, hem piyasa kazanacak, hem de bu konuda tabii ki kazanan hükümet de olacak. Kazan kazan prensibi nasıl E Y T'nin verilmesiyle gerçekleşti? Nasıl emekliye, işte memura ve işçiye verilen zamla gerçekleşti? Burada da bu gerçekleşecek. Başka çaresi yok. Yani genel haberler zammın yapılmasının tabii ki imkanlar dahilinde olduğu, çünkü Ankara ve İstanbul'un emekliye zamla alınacağını anketlerin hepsi tabii ki ne yaptı, ilan etti. İstanbul ve Ankara'nın yolunun emekliye verilecek zamdan geçtiğini, bu realist ve gerçekçi yaklaşımımızın da burada iyi anlaşılması gerektiğini söylüyorum. En gerçekçi yayın, en sonuca giden yayın, hiç lafı oraya buraya çevirmeyen yayındasınız. Emekliler, artık gelin, hükümete seslenin, bize bir çare bulun, bize bir adım atın, ortak bir çözüm, ara bir çözüm gerçekleşsin deyin. Artık emekliye zam önemli ve kritik bir dönemin kapısı aralanacak. Emekliye zamla birlikte geri dönülmeyecek bir, evet geri dönülmeyecek bir güzel bir yola gireceğiz. Yani nedir bu? Emeklinin maaşı toparlanacak. Seçim kazanılacak. Ankara ve İstanbul'daki sonuç emekliyi işaret etti. Gelen son anketler böyle. Evet, size emekliye bu müjdeyi vereyim. Emekliyi işaret etti tüm anketler. Erdoğan'ın masasındaki seyyanen zam yazısı artık işleve girmeli ve emekli bu güzel müjdeyi almalı. Bakın, en sonuç alıcı yayın bu. Lafı sağa sola çekmeyen yayın bu. Emekliye zam yayını bu. Bütün kardeşlerim, bütün değerli emekli büyüklerimiz, hepinize sesleniyorum. Emekliye seyyanen zam için anketler, dün ulaşan anketler emekliye zammı artık çok zorunlu kılıyor.
S S K ve Bağkurlular, sizlere emekli zammının gelmesi artık seçimin kaderini belirleyecek. Yani burada tüm emekli toplanmalı, tüm emekli hakkına koşmalı, tüm emekli emekliliğinin şu anda maaşının geleceğini şu anda belirlemeli. Evet, bütün bu yayında sözleriniz ve cümleleriniz emeklinin kaderini belirleyecek. Emeklinin bundan sonraki sürecini belirleyecek. Emeklilere zam artık zorunlu, mutlaka olması gereken bir öğe oldu. Emekliye zam gerçekten artık yapılması gereken çok mühim bir adım oldu değerli izleyenlerim. Sizlere şunu söylüyorum. Emekliler artık öyle bir dönemden geçiyor ki bu dönem çok kritik bir dönemi işaret ediyor. Emekliler özellikle ama özellikle şu anda bütün güçleriyle, evet bütün güçleriyle şu anda yoğun bir şekilde emekliye bu dönemde zam yapılmasını umuyorlardı. Dün gelen anket sonuçları emekliyi haklı çıkardı. Emekli kaderini belirleyeceğin seçimde artık seçim öncesi seyyanen zammı almalısın, en azından sözünü almalısın resmi olarak ve meclisten bu kanun geçirilmeli. Meclis kapansa bile teklif hazır edilmeli. Her şey yapılmalı seçimden sonra. Yani seçimden sonra atılacak adam adım resmi olarak ilan edilirse emekli burada reaksiyonunu ona göre şekillendirecek. Burada hakkı haykırıyoruz. Burada doğruyu söylüyoruz. Burada herkesin olması gereken ve ortak aklın tabii ki çıkarımını savunuyoruz. S S K ve Bağkur'un on bin T L'lik bir ücretle geçinemeyeceğini tüm Türkiye'ye haykırıyoruz ve diyoruz ki bir zam açıklaması her şeyi değiştirir. Bir zam açıklaması Ankara ve İstanbul'daki durumun seyrini değiştirir. Artık burada bunu düşünmemiz gerekiyor. Bunu anlamamız gerekiyor. S S K ve Bağkur emeklileri, bilin ki bu dönemde çok kritik bir dönemin evet yoluna girdiniz. on bin T L'lik tutardan çok daha yüksek tutarlara çıkmak için artık anketlerin sonucuna bakın ey hükümet. Anket sonuçları emekli diyor. Dün gelen anket sonuçları hepsini kamu araştırmaları emekliyi işaret ediyor. Hiç lafı sağa sola çekme yok. Türkçe konuşuyoruz ve diyoruz ki artık şu bir gerçek: emekliye zam yoksa İstanbul yok, emekliye zam yoksa Ankara yok, yerel seçimde zafer yok. O yüzden emekliye zam mı artık istiyoruz ve değerli hükümetten memuru ve İşçiyi sevindirdiği gibi şimdi de emeklileri sevindirmesini ve bu işi tamamlamasını istiyoruz. Hep beraber, kanca beraber deriz. Evet, kanca beraber, hep beraber. Yani bunu söylüyoruz. Hakkı söylüyoruz. Lütfen emekliler, ümitsizliğe gitmeyin. Biz şu anda en kritik dönemde olan bir kesimi istifa, ifade ediyorsunuz ve sizin reyiniz seçimin kaderi olacak. Bunu söylemek zorundayım. Pes edenlerden değiliz. E Y T nasıl çıktı? Tırnaklarımızla uğraştık, tırnaklarımızla, parmaklarımızla uğraştık, kazıdık. Kazıyarak geldik o zafere. Şimdi de emekli için bu zaferi istiyoruz. Şimdi de emekli için bu zafere koşuyoruz. Bunun için koşmak zorundayız. Bunun için çabalamak zorundayız. Bunu yapmazsak tabii ki ne olur? Çok büyük sıkıntılar, emekliyi ekonomik buhranlar bekler. Seçim sonrası oluşan zam furyası emekliyi sarsar, emekliyi tamamen yıpratır ve bu durumda gerçekten çekilmez bir durum hale alır. Anketler geliyor. Anketler emekli diyor. Anketler emekliye zam diyor. Bütün emekliler lütfen sahip çıkın. Şu anda bundan sonraki süreçte yaşayacağınız ekonomik dünyayı etkileyecek bir dönemdeyiz. Artık emekliye zam zorunlu ey hükümet. Zorunlu, çünkü seçim anketleri emekliye zammı artık şöyle böyle demiyor. Direkt zam yapın diyor. Bu sebeple ortak aklın hakim olmasını, aklı selim bir karar verilmesini ve emekçilerin, emeklilerin sevindirilmesi için realist adımların atılmasını iple çekiyoruz. Haydi emekliler, sahip çıkın davanıza. Haydi emekliler, seyyanen zammı alana kadar koşmaya devam diyoruz. Seyyanen zammı alana kadar mücadeleye devam diyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Bunu gerçekleştirmek zorundayız. Emekliye zam kritik bir dönemde önemli ve kritik bir sürecin adımı olacak. Bundan sonraki süreçte artık çok daha güzel günler bizi bekleyecek inşallah. Evet değerli izleyenler, yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Sağlık, esenlik ve güzellikler içinde kalın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bilesiniz ki emeklisiz seçim olmaz, emeklisiz zafer olmaz, emeklisiz emekçi sevindirdik olmaz. Emekli yaşamını, ömrünü bu işlere evet adamış ve emekliliğinde ayağını uzatarak rahat bir çayını kahvesini içmek isteyen ve dilediğinde gezip dolaşmak isteyen bir dönemini paralarını çektiği gün buhar olarak görmekle yaşamak olmaz.
O yüzden herkes emeklinin yerine kendini koysun. Herkes emekliyi anlasın. Herkes bir gün, bir gün değil, bir ay emekli için yaşasın. Emekli için yaşasın. Emekli on bin lirayla nasıl geçiniyorsa tüm vekiller bir ayını hiçbir katkı almadan on bin T L ile geçirmeye çalışsınlar. Çalışsınlar ki emeklinin halini o zaman anlarlar. Lütfen, bu milli bir görevdir. Siyasi bir durum değildir. Siyasi bir realite değildir. Emekliye zam meselesi siyaset üstüdür. Bu yayının farkı budur. Sağa sola, muhalefete şuraya buraya çekmeyi sevmeyiz. Emeklinin durumu kritik olduğu için hatırlatıyoruz. Bu sebeple emekliye mesele milli bir meseledir, siyaset üstüdür ve bir an önce memur ve işçiyi nasıl sevindirdiyseler, büyük zamlar verildiyse emekli de bunu istemektedir. Demokrasinin gereği budur. Sayın Cumhurbaşkanım, emekli sizden yanıt bekliyor. Emekli artık bizi görün diyor. Taner Bey hoş geldiniz, Ayhan Bey hoş geldiniz, Yunus Bey hoş geldiniz, Özcan Bey hoş geldiniz. Evet, işte emekliler önemli Sayın Özcan. Emeklileri düşüneceğiz, emeklileri düşüneceğiz, emeklileri düşüneceğiz. Özcan Bey, bir de konu dışında şunu söyleyeyim. Canlı yayında yorumlar kısmına yazmışsınız. Hafter Türk askeri Libya'dan çıksın diyormuş. Onunla ilgili de bir yayınım olacak. İzlersen, katılırsanız sevinirim değerli izleyenlerim. Taner kardeşim, Yunus kardeşim, Ayhan kardeşim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Libya'da durum kritik, dış politikayla ilgili de bir yayınım olacak. İnşallah hepinizi beklerim. Birazdan yapacağım. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Emekliye zam meselesi çok önemli. Evet, Özcan Bey'in çok kritik ve hayati bir tezi, bir anket gibi konuşması. Evet, Özcan Bey resmen toplumun nabzını burada bir cümlede yansıttı. Evet, bir cümlesine yansıttı. Sayın Cumhurbaşkanım, inşallah burada bu adım atılır. Bu adım atılır ki bu adımın atılmasıyla birlikte artık bir şeyler çok daha net görünür. Emeklinin zammı gelecek. Gelmeli. Başka çaresi yok. İnanın yok değerli izleyenlerim. Emekçiler. Burada damdan düşeni konuşmamız lazım. Evet, damdan düşeni konuşmamız lazım. Emekli damdan düşmüştür. Tamam mı? Bunu göreceğiz ve onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet. Görüş, görüşürüz Özcan Bey. İnşallah e, Libya yayınımda olacak. Hafter e, Türk askeri gitsin demiş. Bugün açıklama var. E, dış politika yayınım da olacak, tekrardan söylüyorum. Emeklileri de konuşmaya devam edeceğim. Emekliler milli bir meseledir. O yüzden gündeme alıyorum. Normalde dış politika benim yayınlarım. Emekliyi konuşmak zorundayız. Emekliyle onun halini anlayarak dertleşmek zorundayız. Başka çaresi yok. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlik içinde kalın. Hoşça kalın.